Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size Burdur'da bir günümü çekiyorum ama arkadaşlar burası tam Burdur sayılmaz. Burası Gündoğdu diye bir köy. Arkadaşlar yani burası Gündoğdu'da bir köy. Ama yani ben burayı hiç sevmedim. Çok pis kokuyor. Yani keçi kokuyor. Şu dağlarda filan gördüğünüz gibi. Tabelalara geliyor. Arkadaşlar burada bir sürü ekin var. Çok güzel. Çimen değil bunlar. Ekin. Bu arada terliklerim çok iyi. <laughs> Çok komik. Burada saman varmış. Ta geçen sene geldiğimizde de bu samanlar buradaydı. Yani her sene geliyoruz biz buraya. Arkadaşlar uzaktan dağlar çok güzel görünmüyor mu? Ama yakından böyle bir orman gibi görünüyor. Çünkü ben bir kere dağa gitmiştim arkadaşlar. Böyle işte orada kahvaltı yerleri falan var. Orada orman gibi yani çok ağaç olduğu için burada güzel görünüyor ama çok ağaç var yani. Ama tabii ki de bu dağa gitmemiştim. Antalya'daki dağa gitmiştim. Antalya derken yani tam olarak Antalya değil, şöyle bir Antalya. Yani bildiğimiz şehir Antalya ama işte biz başka bir şehire giderken böyle Gönül Dağı'nın çekim yerlerine gitmiştik. Oradaki dağa çıkmıştık. Oradaki dağdaki zaten kahvaltı yerleri çok güzel yemek yapıyor. Bir tane saman alacağım elime. Şöyle gördüğünüz gibi. Ayı. Ay, ayı diyorum ya. Arı. Korkudan ne diyeceğimi unuttum. Arıyı ayı sanmam peki. Arkadaşlar bu arada derede kurbağa var. Ben size birazdan onu göstereceğim. Tabii kurbağayı bulabilirsem yani göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ağaçta ağaç kakan izi var yani. Ben birazdan onun kanıtını da göstereceğim. Burada da Esma'yla benim oynadığım işte ıvır zıvırlar var. Tekrardan samanlara geldim. Bu size gelsin. Hoppa. Arkadaşlar şimdi bir şey söylemek istedim. En sevmediğim takipçilerimi söylüyorum. Evet, başlıyorum. Neyi bekliyorsun? Yani küçük bir şaka yapmak istedim yani. Ben hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Ya ekinler çok güzel. Ta oraya kadar gidiyor bu arada. Üstten bir çekim yapayım. Şöyle. Hadi top oynamaya gidelim. Ama önce kurbağa. Bu arada arkadaşlar kurbağa şişenin üstüne çıkmış ve yılan sanmıştım. Allah'ım arkadaşlar çok korkunç sesleri geliyor. O taraftaymış kurbağalar annem dedi. Basıyorum. Ah! Ah! Arkadaşlar şuna bakın. Benim bunlara alerjim var artık. Niye yapıyorsam. Ay ne kadar çok çıktı. Ya da onda bundan bir sürü var. Arkadaşlar ya özür dilerim ama ben kurbağaları gösteremiyorum. Çok korkunç geliyor sesleri. Onun yerine birazdan ağaç kakan kanıtını göstereceğim. Hem de iki tane.
Çünkü babam orada bir şeyler yapıyor artık, ne yapıyorsa. Top oynamaca. Ay biraz fazla mı gitti? Şimdi elle atacağım. Ay. Nereye? Ya bakın arkadaşlar, bu arada şimdi biz bu Brookhaven'da RP falan yapıyoruz ya. <clears throat> Onun böyle kamera arkası gelsin mi? Bu videoya işte 10 like gelirse onu da yaparım. Yani neden olmasın? Çünkü Buse Ankara'dan döndü. Bugün döndüler. Biz de bugün birazdan falan Antalya'ya gideceğiz zaten. Bir yarım ya da bir 15 dakika falan sonra gideceğiz. Arkadaşlar bu arada şu derenin orada odunları yakıyordu halamgil, tamam mı? Sonra da böyle şey oldu. Duman çıkmaya başladı bayağı. Ben de bir şey olmaz dedim. Dumanların içine pat diye dalıverdim. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ağzıma duman gir. Ben de bir böyle zehirlenme yaşadım yani. Ama konuşamadım bile. Suya şu diyorum. Şu şu şu. Annemgil de zor anladı zaten. Şu şu diyorum. Oraya bakıyorlar. En sonunda gittim kendim aldım suyu, içtim. Oh bir rahatla. Bir daha da zaten dumanın içine öyle girmeyeceğim pat diye. Neyse bir daha topa vuralım. Wow, daddy. Buraya gelmiş. Gel bakalım. Ay. Heh, şimdi gidiyoruz. Bir dakika, ayağımın içine bir şey girdi. Düşüyordum. Ayağımın içini çıkartacağım. Çünkü ikide bir bir şey giriyor. Ekinler. Sizin en sevdiğiniz şarkı ne? Benimki Senden Daha Güzeli var. Remix'i. Remix'ini seviyorum böyle, sadesini sevmiyorum. Remix'ini seviyorum. Merhaba top. Bay bay top. Merhaba ekinler. Bay bay ekinler. Hepinizi çok özleyeceğim. Tekrardan ağlamıyorum. Ağaç kakan kanıtını göstermeye gidiyorum. Ağaç kakan kanıtı bu ve ikincisi de burada. Bu bir, bu iki. Hala kurbağa sesi geliyor. Çay. Bu arada ben burada oynuyorum yani. Ateşler. Bizim arabamız bu. Dermişim. Bu araba bizim. Arkadaşlar Esma buraya ne yapmış? Çamurdan. <laughs> Çok komik. Dokunalım. Bir kere dokunacağım. Ne? Yakalandım. Elimi de oturağına sildiğim için iyice sinirlendim. İyice sinirlendim. Elimi oturağına sildiğim için. Hadi topu bagaja koyalım. Arkadaşlar ben normalde tek elimle normalde böyle tek elimle tutup eşyalarımı koydum ama şimdi elimde telefon olduğu için biraz zor. Evet şöyle koyalım hemen şuraya. Kapatıyorum. Evet bu işi tek yapmadım, annem yardım etti. Her işte bir evet vardır. Arkadaşlar Esma anneli. Elini daha yeni yıkamış. Bir de gelmiş burada şimdi çamur oynuyor. Rahatlığa bak arkadaş. Arkadaşlar su dökeceğim. Ya dökme dökme, çok çok.
Döktüm. Bayağı bir döktüm ya. Bayağı bayağı döktüm. Esma yine kızdı bana, çaktırmayın. Ekin'le! Ekin, Ekin. Da gidiyoruz şu an. Cam kenarı benimdir. Zaten iki tane cam kenarı var. Esma ben arkaya biniyorum ama halam da bizimle geliyor. O da ortaya binecek. Ben size yolu çekeceğim. Ama birazcık açıyoruz. Ben önden bindim. Araba turu yapalım binmişken. Şurada babamın koltuğu. Burada annemin koltuğu. Burada bizim koltuğumuz. Burada bagaj. Arkadaşlar yaklaşık bir saat yolumuz var. Arkadaşlar ben uyuyacağım. Hoşçakalın. Bay bay. Böyle vlogların gelmesi için 15 like. Bay bay.